Merhaba arkadaşlar, bugün zeytinyağlı bamya yapıyoruz. Tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı, bir adet doğranmış soğanı, iki diş sarımsağı alıyoruz ve kavuruyoruz. Soğanlar pembeleşince üzerine iki adet doğranmış domates ekleyip birkaç dakika karıştıralım. Temizlenmiş ve limonlu suda bekletilmiş derin dondurucudan çıkardığımız yarım kilo bamyayı da ilave edip birkaç dakika kavuralım. Bir tatlı kaşığı tuz, iki adet küp şeker, yarım limon suyunu ve üç su bardağı su ekleyerek karıştıralım. Yemeğimizi kısık ateşte kırk beş dakika kadar pişirelim. Zeytinyağlı bamyamız hazır. Servis tabağına alıyoruz. Zeytinyağlı bamyamız gayet güzel pişmiş. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.